Arkadaşlar merhaba. Bu videoda kullandığımız MOLDY katkısı ile yaptığımız dökümlerde ne gibi sonuçlar elde ediyoruz? Biraz onlara değineceğiz. Yani ilk dökümde doğal olarak çimento esaslı olduğu için yani her ne kadar kalıptan 20 dakikayla yarım saat içerisinde çıkarmış olsak da ürünlerimiz ertesi günden sonra yani 28 güne kadar çimento dayanımı artacağından dolayı en sağlam değerlerine ikinci günden sonra ulaşmaya başlarız. Ben mesela çok ince dökümlerde <clears throat> örneğin yaklaşık 3 milimetre, 3,5 milimetre, tabii benim orijinal kalıp olmadığı için normal kapakları bulduğumda onlara malzemeyi döküyorum. Sırf test amaçlı. Bu tabii kurumadan tam olarak çıkardığım için paramparça oldu. Sırf kuruduktan sonra nasıl görünüyor onu göstermek için atmamıştım bunları. Yani görüyorsunuz bayağı bir sert malzeme. Evet, ortalaması 3 ila 4 milimetre arasında değişiyor. Bu incelikte hiçbir alçıda bu mukavemeti yakalayacağınızı sanmıyorum. Yani döküm yüzeyi gayet pürüzsüz. Yine <clears throat> artan malzemeyle döktüğüm yine bir kapak çalışması. Ortalama yine bu da 3 milim, 2 milim, 2,5 milime kadar ince. Bunu da yine kalıptan çıkarırken tabi tam kuruma gerçekleşmediği için bir de yumuşak silikon kalıbım olmadığı için bunları çıkarırken kırdım tabi. Yine test amaçlı bunları göstermek için sakladım. Kaşıkla biraz zor çiziliyor. Sonuçta çimento esaslı alçı, yani %50 %50 kazıdığınız zaman toz çıkıyor doğal olarak. Falçatayla çizilir. Sonuçta bunun Mohs sertliği 3 civarında bir ürün. Hatta çimento içerisine %50 alçı girdiği için onun sertliği biraz daha düşecektir. Muhtemelen 2,5 2,75 civarında bir sertliği var. Tırnakla kesinlikle çizemezsiniz.
Tırnağın çizme sertliği 1,5'tur arkadaşlar. Yani mineral tayininde arazide tırnakla, çakıyla çizilme testlerini yaparız. Ve tırnakla çizilmediğine göre bunun sertliği ortalama 2,5-2,75 diyebiliriz. Yine döküm yüzeyine bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani en ince hatlarına kadar objeyi kopyalayabiliyor. Yani malzeme çok iyi yayıldığı için ajanların akıcı kıvam vermesiyle en ince ayrıntılara kadar yazıları, şekilleri görebiliyorsunuz. Yine oldukça sert. Bakın kalınlığı ortalama yine göstereyim. 3 milimetre civarında. Evet. 3 milimetre civarında bir kalınlıktan bahsediyorum arkadaşlar. Ve bunun sertliği çimento miktarı arttıkça artacaktır. Yani %60, %70 çimento katarsanız daha da sert olacaktır. Bunlar yaptığım çalışmalarda en kötü oranı kullanıyorum. %40 alçı kullanıyorum genelde. %40 çimento. Bazı testlerde %50 yaptığım da oldu tabii. %60-70 çalışmalarım da oldu. Bunu yeri geldiğince göstereceğim. Yani bu çalışmalar daha çok %40 çimento ya da %50 çimento ile yaptığım çalışmalar. Yine 4 milim kalınlığında bir parça. Falçatayla tabii ki çiziliyor. Tırnakla hiçbir türlü çizemezsiniz. Yani alçı esaslı <clears throat> olmasına rağmen dayanıklı bir ürün. Ama sadece alçıyla döktüğünüz malzemelerde illaki tırnakla bunu çizersiniz. Evet. Yine bunları saklarken kırdım. Kalıptan sağlam çıkmıştı. Ama istiflerken sanırım zorladığım için kırıldı. Bakın yüzeyi yine çok pürüzsüz. Logoları, yazıları çok net bir şekilde okunabiliyor. Kalınlık ortalama 6 milimetre civarında görünüyor. <clears throat> Okuyalım. Evet. Şuradan da göstereyim size. Şöyle.
6 milimetre. Yine tırnakla çizilmez. Gayet sağlam, sert bir malzeme. Ve başka da bir katkısı yok arkadaşlar. MOLDY karışımı dışında herhangi bir şey katılmadı bunlara. Mukavemeti daha fazla, özellikle çekme dayanımını arttırmak için elyaf katkılı çalışmalarım da devam ediyor. Arzu edene elyaf katkılı MOLDY karışımı da sunacağız. Bakın çok pürüzsüz ve çok da güzel boya tutar bunlar. Bakın bunu tek elle kırmakta zorlanıyorum. Yani sunumluk tabaklarda çok güzel bir şekilde tutacağını düşünüyorum. Başka bir yine kapak döküm çalışması. Şuradaki pürüzsüzlüğü görüyorsunuz. Ortalama kalınlığı 8 milimetre civarında pürüzsüz bir döküm. Tabi bunları çok sert plastik kapaklarda döküyorum. Onun için bazı pürüzleri olabilir. Silikon kalıplarda şu kenar pürüzleri olmaz. Çok sağlam. Evet. Kırmak da gayet zor. Evet. Gayet sağlam. Evet. Yani bütün gücümle zorlamak suretiyle ancak kırabildim bunu. Ve bunu kıramıyorum arkadaşlar. Başka bir örnek daha göstereyim size. Yine bunun büyüğü ortalama yine 8 milimetre kalınlığı var. Yazılarını görüyorsunuz. Yani karışıma, bağlayıcı karışımına olağanüstü bir akıcılık kazandırdığı için kalıbın en ince noktalarına kadar kendiliğinden yayılan bir özellik kazanır.
Evet. Biraz zorladığınızda çizersiniz ama evet. Bunun bu kadar çizilmesinin sebebi, ben notlarıma bakıyorum. Bu sadece alçı karışımıyla döküldü arkadaşlar. Neydi bu alçı? Kartonpiyer alçısı ve sıva alçısı. Bakın tırnakla çiziyorum. Bunu da göstermem iyi oldu. Daha öncekiler çizilmiyordu tırnakla. Bu ne demekti? Bunun sertliği 1,5 civarında. Evet, kartonpiyer alçı ve sıva alçı. Kaşıkla çok rahat kazınıyor ki tırnakla da rahat bir şekilde evet kazınabiliyor. Görüyorsunuz. Yani İsteyen böyle alçı da dökebilir. Çizilmesi benim için sorun değil. Düzgün kalıp alsın derseniz alçı karışımında bakın çok rahat kırıldı. Sıvı alçısı ve kartonpiyer karışımı. Evet. 4.1 nolu çalışma bu. Yani yine biraz sert ama çimento karışımı kadar değil. Yine böyle bir taş kalıbım vardı. Taş örneği. Bu bayağı bir kalın. 15 mm civarında. Tırnak çiziyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Bu da yine başka bir çalışma. Yine bir saklama kabının kapağı. Yani kademeli bir kalınlığı var. En orta yerde 4 mm civarında, 6 milim ve 8 milim diyebileceğimiz bir kalınlığa sahip. Ve pürüzsüz bir yüzeye sahip. Gördüğünüz gibi. Bunu tırnakla çizemezsiniz. Yine alçı çimento karışımı bir ürün. Asla çizemezsiniz. Evet. Evet. Sadece iz. Falçatayla çizersiniz. Yani bazı arkadaşlar diyor ki kalıptan hemen çıkar çıkırmaz. Neden? Neden ufalanıyor? Yani böyle neden kırılıyor? Arkadaşlar yani taş tozu özel bir alçı türüdür. Kalıptan çıktıktan sonra Mukavemetini almış olduğu için onu kırmak zordur ama çimentoyu ertesi gün deneyeceksiniz arkadaşlar. Bunlar 3 gün önce, 4 gün önce döküldü ortalama. Dün döktüklerim var. Biraz sonra onları da göstereceğim. Yani pürüzsüz muazzam bir görünüşü var. Gördüğünüz gibi. Yine söylüyorum. Sağlamlık için mutlaka 2 gün bekleyin arkadaşlar. Çimentonun en erken priz süresi 2 gündür. Ve 28 günde maksimum prizine uğraşır, dayanımına uğraşır. En sert malzeme 28 günlük malzemeden, çimentodan elde edilir. 28 günü beklemiş olması gerekir. Bu da yine yazıların netliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bu da çok ince, girintili, çıkıntılı kalıplarınızda mükemmel bir yayılım sağladığı için en ince noktaları böylece kopyalamış olur. Ve hava kabarcığı tabi döküm hatalarından dolayı bunlar pürüzler düzgün bir kalıp kullanmadığımdan kaynaklanıyor. Yüzeyi tamamen mükemmel bir pürüzsüzlüğe sahip. Yine başka bir çalışma. Yine kapak çalışması. Pürüzsüz. Kaymak gibi. Görüyorsunuz. En ufak bir kabarcık göremezsiniz. Tırnak çizmiyor. Çok sert bir ürün. Yani taş tozuyla çalışma yöntemleri, prensipleri farklıdır arkadaşlar. Alçıyla çimentoyu karıştırdığın zaman çimento devreye girer. Çimento özelliklerine göre malzemeyi değerlendirmeniz lazım. Kalıplamanızı buna göre yapmanız lazım. Değerlendirmenizi de buna göre yapmanız lazım. Mutlaka ertesi günden itibaren, yani bir gün üzerinden geçmiş olması lazım. Tamam, 20 dakikada yarım saate kalıptan çıkar ama tam kuruması, tam sertleşmesi en az 24 saat ister arkadaşlar. Yine farklı bir kapak model çalışmam. Bu da ortalama 4 mm civarında. Buralarda 5, tabi yamuk dökülmüş muhtemelen. Yüzeyin pürüzsüzlüğüne bakar mısınız? Evet. Ortalama 4 mm kalınlığı olan bir ürün. Bunun alçısı biraz fazlaydı. %60, %40 çimento ama çok pürüzsüz, çok düzgün, kusursuz. En ufak bir hava kabarcığını göremezsiniz. Yani mükemmel kalıplarınızda mükemmel döküm yaparsınız. Ben dökümcü değilim.
İlkel malzemelerle çalıştığımdan dolayı ancak bu kadar yapabiliyorum. Ama burada kullandığımız tozun ne yaptığını, bağlayıcı olarak kullandığımız çimentonun ve alçının nasıl böyle pürüzsüz bir şekle dönüştüğünü göstermeye çalışıyoruz. Evet, yine bizim ufaklığın arabası. Ondan aldığımız kalıp tabi biraz ilkel. Fakat çok sağlam, çok dayanıklı bir ürün. Bu da yine çizilmez kesinlikle. Sertliğini görüyorsunuz. Boyandığı zaman da harika bir şey olur tabi. Orijinal kalıbı olsaydı daha muhteşem bir görüntü sunabilecektik. Eldeki imkanlar maalesef bu kadar. Bu da yine kendi aldığımız bir kalıp. Yine tırnakla çizilmez. Bal kabağı. Çok sert bir yüzeyi var arkadaşlar. Çok sert. Evet, 3-4 günlük bir malzeme bu. 4 gün önce döktüğüm bir malzeme. Yani bunu 10. kattan aşağı atsak herhalde ancak kırılır. Yani Moldy'den başka bir şey de yok içerisinde. Moldy, çimento ve alçı. Alçıdan yapılmış bir ürüne bunu yapın da görün. Sonucunun ne olduğunu görün. Yine yaptığımız bir kalp dökümü var. <clears throat> Çerez tabağıydı bu arkadaşlar. Yani ortalama 6-7 mm bir kalınlığı var. Tabi kalıp pürüzlü olduğu için doğal olarak bu da çok pürüzlü çıktı. Sadece yapılabildiğini göstermek için. Yoksa iddiamız biz dökümcüyüz demek değil. Sadece görün diye.
Evet. Bu eski bir döküm. Yaklaşık bir 10 gün oldu arkadaşlar. 10 gün önce döktüğümüz bir çerez tabağı. Evet. Yine bir lokum kabı, kapağı. Bu da 10 gün önce dökülmüş bir malzeme. <clears throat> Yüzey gayet pürüzsüz. Tırnakla çizilmiyor. Yani kaşıkla zorladığınızda çizebilirsiniz tabii ki. Sonuçta tabii metal. Sert bir metal. Evet. Yaklaşık 10 milimetre bir kalınlığı var. Gayet de dayanıklı bir malzeme. Vay. Çok da sert. Siz tabii objelere bu kadar vahşice kuvvet uygulamayacaksanız bir sorun yok. Ben bütün vahşi kuvvetimi uyguladım. Bu da yine tabak çalışması, tepsi çalışması gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Gayet pürüzsüz bir yüzeye sahip. Görüyorsunuz. Yine tırnakla çizemezsiniz. Kaşığı çok zorlamadığınız takdirde çizemiyorsunuz. Görüyorsunuz. Çok zorlarsanız çizersiniz böyle. Evet. Test yapmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Her yeni ürünle ilgili testlerinizi yapın. Bakın bu da yine farklı zamanda 3 gün önce yapılmış bir çalışma. Bu da yine çok sert. Pürüzsüzlüğü görün.
Çimentosu %60. Yaklaşık 10 santim. 10 milimetre arkadaşlar. Evet. 9 milimetre. 9, 10 diyebiliriz. 9 milimetre, 10 milimetre diyelim. Evet. 10 milim kalınlığında ve kıramıyorsunuz arkadaşlar. Oh. Test etmek isteyen varsa buyursun. Evet, kırılmıyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.